Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Günlük açılımlarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. beş Ocak iki bin yirmi iki. Bakalım burçlarımızı neler bekliyor. Koç burcuyla başlıyoruz her zamanki gibi. Güneş ve yükselen burcu Koç olan arkadaşlar beş Ocak iki bin yirmi iki. Koçlar. Gelmek istemiyor kartınız. <laughs> Kartınız gelmek istemiyor arkadaşlar. Koçlar. Ee, Kupa Şövalyesi, Tılsım Prensi. Bir yolculuk, gönül işleri, duygusal durum, emosyonel iniş çıkışlar, ee, arkadaşlık. Bununla ilgili bir aa, başvuru, yeni başlangıç. Sanki bir yere böyle bir tohum ekiliyor ya da bir başvurunuz var. Evrak konuları olabilir, finans durumları olabilir. Birisi kapınızı çalabilir, siz birisinin kapısını çalabilirsiniz. Bir yazışma, bir konuşma, bir haberleşme. Çok küçük, ufak e, enerjilerdir bunlar. Büyük bir e, elinize bir şey geçmiyor. Büyük bir şans yok burada. Şimdilik kapı kapalı. Hmm, siz müracaat edebilirsiniz bir yere. Başvurabilirsiniz bir şey için. Ya da birileri e, size bir haber yollayabilir. Çok sıradan, sakin, pratik bir gün. Yani büyük bir olay, durum, çok böyle aldı yürüdü bir durum da yok. Çok böyle sizi üzen, sıkan bir durum da yok. Çok sıradan, sakin, herkes rutininde, işinde, gücünde. Bazılarınızda bu duygusallıkla ilgili, bu yolculukla ilgili bir yazışmalar, konuşmalar, haberleşmeler ya da bir teklif olabilir. Ya da küçük finans durumları ya da çocuklarınızla ilgili bir durum. Peki boğalarımız, Güneş ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlarımız. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar dinleyiniz. Çevre kartlarda değerlendireceğiz. Boğalar beş Ocak iki bin yirmi iki. Boğalar. Geçmişle alakalı bir durumunuz var. Kökleriniz, soyunuz, akrabalarınız veya ekslerinizle ilgili bir durum var ve sizin elinize net bir şekilde bir şey geçecek. Çok sevineceksiniz, çok mutlu olacaksınız.
Uzun zamandır beklediğiniz bir şey, bir fırsattan yararlanabilirsiniz. E, finansa finans, e, duygusal durumsa duygusal durum, akrabalarla ilgili bir durumsa aynı şekilde ya da geçmişinizle, karmik durumunuzla veya soyunuzla alakalı bir durum oluyor ve sizin elinize net bir şekilde bir şey geçecek sevgili boğalar. Çok güzel bir şey, e, bir enerji var burada. Bazılarınız erkekler bu kadın için bir şey yapabilirsiniz. Geçmişten tanıdığınız bir insandır. Çocuk var burada. E, çocukla ilgili bir durumunuz da olabilir. Erkekler böyle bir kadına, çocuklu kadına yardım edebilirler. Bu kadın bir şey alacak. Kadınlarımız siz e, bu kendinizsiniz. Sizin elinize bir şey geçecek. Erkekler bir kadın için bir yardımda bulunabilirler. Bir şey yapacaklar. Bu kadın sevinecek, mutlu olacak. Onun eline bir şey geçecek. Peki ikizlerimiz. İkizlerimiz. Güneş ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlar. beş Ocak iki bin yirmi iki. Ee, sizin bir kararsızlığınız var. Sanki böyle bir birilerine saklanıyormuşsunuz gibi böyle uzaktan uzağa bir takip durumunuz, olayınız vardı. Ee, ya da bu bir kadındır, kızdır, böyle dikkatli davranmaya çalışıyor ya da uzakta olup biten bir durumlar var. O, oradan bir haber bekliyor olabilir ya da adım atsam mı, atmasam mı, başlasam mı, başlamasam mı, gelecek mi, gelmeyecek mi? Böyle bir e, kenara, çevreye bir e, göz atma var. Bir beklenti var. E, bir hmm, acele etmeden, tam da kendisini ortaya koymadan e, e, böyle yarısı saklanmış insanı görüyorsunuz burada, burada yarısı odada, vücudunun diğer yarısı dışarıda, yani böyle tam da kendisini göstermiyor bu insan. Bir, şey, bir yerde bir şeyler olup bitiyor. Oradan bir haber bekliyor da olabilir ya da takip durumu da olabilir ya da kararsızlığı var. Ama merak etmeyin, e, finansa bu elinize geçecek. İşle ilgili bir durumsa birisi sizler için bir şey yapacak. Siparişler olabilir burada. Erkekler e, belki bu bayanın bir talimatı vardı. Şimdi siz onun üzerine çalışacaksınız. Finans konuları daha çok gündemde ya da tamamen kendinizi işe gömeceksiniz sevgili ikizler. Şimdi yengeçler, güneş ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlar. Ev işleri olabilir, tadilat işleri olabilir. Finans e, ev içinde harcanabilir. Yani evde herhangi bir tadilat işleri içinde harcanabilir ya da siz birilerine sipariş alıyorsunuz, yapıyorsunuz. Yani bir iş üzerinde e, durmadan çalışıyorsunuz. Tüm gün çalışacaksınız, bir işle ilgili uğraşınız olacak. Tamamen kendinizi oraya odaklayacaksınız. Peki yengeçlerimiz, beş Ocak iki bin yirmi iki Güneş ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlar.
Burada e, yerinden kıpırdamayan bir durum, olay vardı. E, boş vaatler vardı, finans durumları vardı. Birisine e, bir hediyeyle gitmeniz ya da birisini bekliyordunuz. Toprak grubundan bir insan da olabilir bu ya da finans konularıdır. E, böyle bir durumunuz vardı. Durağan bir durum vardı, enerji vardı. E, beş Ocak'ta e, geçmişle ilgili durumlar, konular, mevzular gündeme gelecek. Bunlar sizin soyunuzdur, akrabalarınızdır, kökünüzdür, karmik borçlarınızdır, geçmişte tanıdığınız insanlardır, ekslerdir, çocuklardır, akrabalardır. Ee, bununla uğraşacaksınız. Siz geçmişle uğraşacaksınız. Peki. Aslanlar, Güneş ve yükselen burcu aslan olan arkadaşlarımız beş Ocak iki bin yirmi iki. Sizin de bir duygusal durumunuz var ya da gönül işleri ya da arkadaşlık durumu var, yolculuk var. Sizden uzak mesafede birisi var. Ee, internet üzerinden yazışma, konuşma, haberleşme olabilir ya da bu duygusal durumla ilgili bir soğukluk, bir uzaklık da olabilir. Ee, kadınlarımız yıldız gibi parlayabilirsiniz. Kendi hedefinize doğru, e, isteklerinize doğru yürüyeceksiniz. Erkekler sizden uzakta mesafede böyle bir bayan olabilir. Ya da bu da sizin e, niyetinizdir, isteklerinizdir, dileğinizdir. Ama soğuk enerjiler var. Bakın burada da görüyorsunuz insanlar üşüyor gibi üstlerinde kalın kalın kıyafetler var, kask var. Ee, burada şelale e, akıyor. İnsanlarda soğuk, yani soğuk soğuk hava var, enerji var burada. E, ve gündeminizde de böyle uzak yol, uzak hedefler, uzak planlar, mesafe ilişkileri, mesafe işleri ya da gelecekle ilgili planlar. Kadınlar siz yalnız başınıza, kendi başınıza bir yıldız gibi de parlıyor olabilirsiniz. Çevrede dikkat çekebilirsiniz. Ya da e, umut ediyorsunuz. Bu durumla ilgili, bu yolculukla, bu gönül işiyle ilgili, bu arkadaşlıkla ilgili umutlarınız, hayalleriniz, beklentileriniz var ama bir hareket yok. Sadece umutlar var, hayaller var, inanç var. Peki Başaklar, Güneş ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlar beş Ocak iki bin yirmi iki Başaklar.
İki tane bayan var burada. Anahtarlar arıyorlar, fırsatlar arıyorlar. Yazışma, konuşma, haberleşme ya da e, bir durumla ilgili yollar aramak, fırsatlar aramak. E, çok fazla seçeneğiniz var. Hangisini kullanacağınızı bilmiyorsunuz. Birileri size yardımcı olabilir. E, iki bayan kendi aralarında konuşabilirler, haberleşebilirler. Hangi anahtarlardan hangi şekilde yararlanabiliriz diye. E, erkekler hayatınızda iki tane bayan olabilir. Bunlar iş arkadaşlarınız da olabilir bu insanlar. Bunlarla ilgili siz fırsatlar, yollar, anahtarlar arıyorsunuz ve bu işin içinden e, en e, uygun şekilde, yani hiç kimseyi incitmeden, kırmadan, dökmeden herkese yaramaya çalışarak bu işin içinden çıkmaya çalışıyorsunuz. Kızlar, sizin hayatınızda böyle bir erkek olacak. Ee, biraz manipülatif durum olabilir burada. Bu insan hep kendi çıkarı için bir şeyler yapıyor. Ee, bayan da olsanız, erkek de olsanız e, burada kendi çıkarı için bir şeyler yapmaya çalışan insan var. Ama e, onun dışında her ne işe kalkışırsanız kalkışın size anahtarlar sunulacak ve siz başarılı olacaksınız. Her konuda başarılı olacaksınız. Büyücünün başaramadığı, yapamadığı hiçbir şey yoktur. Onun için sizin için tüm kapılar açıktır. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Başarılı olacaksınız arkadaşlar. Ya da böyle biraz kendisini gösteriyor yani işin içinden nasıl çıkarım diye. Zarar görmeden hep bana, hep bana <laughs> diye böyle bir durumunuz var. Büyücünün öyle bir enerjisi var arkadaşlar. Teraziler. Teraziler, Güneş ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlar. beş Ocak iki bin yirmi iki. Burada bir anlaşılmamazlığınız vardı sizin. Belki aile içi, belki çevrenizdeki insanlarla, insanlarla, çocuklarınızla, eşinizle bir aranızda anlaşılmamazlık, bir uzaklık, bir ağır enerji, bir zorlu bir durum vardı. Siz istediğinizi alacaksınız. Burada kadınlarımız daha çok siz, anneler, statü sahibi insanlar, eşler, anneler, patronlar, siz çok iyi bir şekilde faydalanacaksınız bu durumdan. Bu erkek burada yüzünü dönüp gidiyordu. Şimdi sizin istediğiniz her şeyi yapacak sizin için. Erkekler, bu sizin için böyle bir kadındır. Saydığım özelliklere sahip annenizdir, eşinizdir, ortağınızdır, patronunuzdur, her kimse böyle bir kendinden emin statüsü olan, güçlü konumda olan bir kadın var burada. Bazılarınız için bu kadınların bol olduğu yerlerdir, mekanlardır, güzellik salonları, e, kuaförler, e, bakım yerleri, üretim yerleri, çiftlikler, yani Üretim. Üretimin bol olduğu, doğurganlığın bol olduğu yerlerde olabilir. Böyle bir durumunuz da olabilir sevgili teraziler. Bazılarınızda finans konuları artım, çoğalma olacak. Bazılarınızda da çocuklarla ilgili bir durumunuz olacak. Burada her yerde çocuklar var, görüyorsunuz. Çocuklarla ilgili belki anlaşamıyordunuz. Kadın bir şey yaptırmak istiyordu. Ee, bu adam, bu insan öğretmen de olabilir. Bu insan baba da olabilir. Bu insan her kimse bir şey yapmak istemiyordu. Arkasını dönüp gidiyordu. Ya siz kendiniz kadın olarak, anne olarak yapacaksınız bunu çocuklar için. Ya da artık bu insanla anlaşacaksınız ve size yardım gelecek. Nafaka konularınız falan varsa, anlaşamadığınız bir durum varsa alacaksınız, merak etmeyin. Bir yerden yardım bekliyorduysanız anlaşamadığınız birileriyle anlaşacaksınız. Size bolluk bereket geliyor. Çok güzel bir enerjiniz var akrepler. Güneş ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlarımız. Kartları biraz şöyle çekelim. Akreplerimiz. beş Aralık, oy, Aralık neydi ya? Arkadaşlar ben bu aralıktan bir türlü çıkamıyorum. beş Ocak, beş Ocak Akrep burcu. beş Ocak iki bin yirmi iki. Kolektif bir durum var arkadaşlar burada. Çok fazla insan var. Ee, bu olmuş bir durumdur, tekrarlanıyor da olabilir ya da iş yerinizde e, bu insanlar toplanıyorlar, toplantı yapıyorlar. E, bitmiş bir şeyi tekrar canlandırmaya çalışıyorlar insanlar. E, bu akrabalarınızda olabilir, bu geçmişle alakalı bir durum da olabilir, bu çevrenizde size yakın arkadaşlar, insanlar da olabilir. Toplanıp bir şey üretmeye çalışıyorsunuz. Burada bitmiş bir durum vardı, kurumuş bir zemin, toprak vardı. Onu canlandırmaya çalışıyorsunuz. Venüs retrosu var biliyorsunuz arkadaşlar. Bununla ilgili bir eksleriniz geri dönebilir. Geçmiş e, e, işler, partnerler, eşler, ayrıldığınız insanlar hepsi e, bu durumu tekrar canlandırmaya çalışabilir. E, ya da bitmiş bir durum vardı ya da kurumuş bir e, durum var. Yani e, ilişki artık donmuş gibi, onu canlandırmaya çalışıyoruz. Ya da bu ayrıldığınız insanlar da tekrar gelip bir kupayla sizin gönlünüzü almaya çalışıyorlar. Yani zorluyorlar, enerjiyi zorluyorlar ki e, tekrar bir canlılık olsun, tekrar bir başlangıç olsun. Sevgili akrepler. Peki. Ee, genç bir enerji de olabilir burada. İnsan gençtir ama yorgun, halsiz, çaresiz ama elinden geleni yapıyor ki tekrar bir canlanma olsun. Peki yaylarımız, güneş ve yükselen burcu yay olan arkadaşlar, beş Ocak iki bin yirmi iki yaylar.
Siz burada kapı arkasında kalmış gibi hissediyorsunuz kendinizi, dışlanmış, e, mağlup edilmiş gibi hissediyorsunuz kendinizi ve kararsızsınız. Adım atsam mı, atmasam mı, e, beklesem mi, beklemesem mi, cevap versem mi, vermesem mi, harekete geçsem mi, geçmesem mi veya ne olup bitiyor oralarda, ne olup bitiyor diye böyle bir tedirgin bir haliniz var, bir beklentiniz var, bir kararsızlığınız var, bir ikileminiz var. Erkekler sizin için de aynı şey geçerlidir. Burada böyle dışlanmış bir insan var, bir enerji var. Mağlup olmuş gibi kendisini mağlup sayıyor bu insan ve burada da bir bekle, bekleme var. Yani bekliyoruz ne olacak diye. Kararsızız, adım atamıyoruz ya da karşımızda böyle bir bayan var. Bir ayağı içeride, bir ayağı dışarıda düşünüyor ne nasıl davransa diye. Oğlaklar, iki durumunuz, iki seçiminiz de olabilir yaylarımız. Oğlaklar, güneş ve yükselen burcu oğlak olan arkadaşlarımız. Şaşırtabilir birisi sizi, böyle şaşır, şaşırabilirsiniz. Oğlaklarımız, sizi niye böyle eliniz kolunuz bağlı, kendinizi böyle çaresiz düşüşte hissediyorsunuz, iniyorsunuz sanki böyle merdivenlerle yukarı çıkmak değil de böyle kork korkarak aşağı doğru iniyorsunuz. Pişmanlığınız var, çaresizliğiniz var, eliniz kolunuz bağlı ve burada buna bir buna etken bir erkektir. Bu erkek e, hava gruplarından e, ikizler, terazi, kova da olabilir veya e, önemli değil, yani şart değil, burca bağlamayalım. E, bazılarınızda doktor olayı olabilir, bazılarınızda hastalık durumu olabilir, bazılarınızda ailenizde yaşça sizden büyük insanlar, yaşlı insanların bir durumuyla ilgili bir haber alabilirsiniz. Bu sizi korkutabilir. Bazılarınızda sert, soğuk bir erkektir. Yaptıkları hareketleri insanı böyle bir tekerlekli sandalyeye oturtur gibi, yani çaresiz kalır insan, kıpırdayamaz yerinden, yorgun, mutsuz, üzgün ve etki buna bir erkektir. Erkeklerimiz bu, siz kendiniz de olabilirsiniz böyle bir enerjide. Ee, ya da dediğim gibi buradaki bayan da olabilir. Birisi böyle pişmanlıklar içinde çaresiz, diğeri de böyle artık yorulmuş, yaşlanmış. Erkek ikisi arasında böyle bir e, her iki tarafa soğuk enerjiler yayıyor.
Burada sizin pişmanlığınız var. Bu insanla ilgili ya da düşünüyorsunuz yapsam mı yapmasam mı, lazım mı değil mi diye. Çünkü ilk, ön, ilk gelen kartınızda ikilem var. Burada da bir şey yapmış gibisiniz ama pişmanlık duyuyorsunuz. Şimdi oturmuş bu sandalyede düşünüyorsunuz. Bundan sonra nasıl davransam, ne yapsam, nasıl hareket etsem. Ve buraya etki bir erkek var. Kılıç kralı. Kovalarımız beş Ocak iki bin yirmi iki kovalarımız. Boş çabalarınız vardı. Sizin sürekli bir şey için uğraşıyorsunuz ama hiçbir şey elde edemiyorsunuz. Hep size boş vaatlerde bulunuyorlar insanlar. Ee, bir beklentiniz var hep bugün yarın ama elinize bir şey geçmiyor. Beklemede kalıyorsunuz. Sürekli çabalıyorsunuz. Ee, hareket ediyorsunuz. Ee, burada tılsımlar da var. Burada değnek de var ama boş çabalardır bunlar. Şimdi değnekte insan kendinden ağır yük altına giriyor, kalkışıyor. Her türlü her şeyi yapıyor. Ee, bu erkek de olabilir sizin için böyle bir e, çaba sarf eden birisi de olabilir ve burada boş vaatler var. Bekliyoruz. Hiçbir şey yok. Sadece uzaktan uzağa bize bir şey gösteriyorlar. Beklemeye alıyorlar bizi. Biz de bugün yarın olacak diye umut ediyoruz. Bekliyoruz. Toprak grubundan bir insan da olabilir. Bu boğa, başak, oğlak, onun enerjisi de olabilir. Durağan bir enerji var burada. Acele etmiyor. İnsan e, bile isteye bekletiyor. Bu finans durumunuz da olsa, ilişki durumunuz da olsa, ne olursa olsun insan bile isteye bir beklemeye e, alıyor durumu. Bazılarınızda belki de şartlar öyle gelişiyor ki bu çaba e, her neyle ilgiliyse boştur şimdilik. Yarın da elinize sizin geçse bile çok az bir rakam geçecek. E, büyük bir beklenti içerisine girmeyin. E, belki öğlen bir şey bekleyeceksiniz. Akşama size gelecek. Belki kargonuz var. Onunla ilgili bir durumunuz var. E, bir çaba sarf ediyordunuz. Elinize geçmesi lazım. E, dediğim gibi burada bir gecikme var. Biraz bir gecikme durumu var burada. Peki balıklarımız sizi ne bekliyor? Güneş ve yükselen burcu balık olan arkadaşlar. Sonuç olarak balıklarımız beş Ocak iki bin yirmi iki balıklarımız sizi ne bekliyor? Güzel, sizin sorumluluğunuzu alan birisi var burada. Hmm. Bu erkek sürekli size yardım ediyor. Evinizde bir tadilat durumu falan varsa, aile mevzuları, elinden gelen her şeyi yapıyor sizin için. Kadınlarımız, bu sizsiniz. Belki çocuklarınızla evde bekliyorsunuz. Bu insan da sizin için bir şeyler taşıyor da olabilir. Bu her türlü manevi olarak da fiziksel olarak da bir yük altına girmektir. Bunu erkekler siz yapıyorsunuz bir kadın için veya çocuklu bir kadın için. Kadınlarımız bunu sizin için bir erkek yapıyor ve anlaşmanız var, karşılaşma var, haber, e, konuşma var, hediye durumu var, e, anlayış var. Çok güzel iki kupa, çok pozitif, güzel bir enerjidir. Her iki taraf mutlu, memnun halinden, durumdan. Balıklarımız muhteşem bir enerjiniz var. Sizin en güzel açılım size geldi. Peki başlayalım. Şimdi koçların bir karşılaşması olmuş birileriyle ve yazışma, haberleşme, başvurular devam ediyor. E, boğalar sizin bir başvuruyla ilgili ya finans durumlarıyla ya da bir haberle ilgili sizin elinize bir şey geçiyor. Kurumuş bir toprağı canlandırmaya başlıyorsunuz. E, koçlarımız siz kendiniz bolluk bereket içerisindesiniz. İmparatoriçe gibi kendinizi hissediyorsunuz. Erkekler için bu bir e, kadın olabilir. Eş, eşiniz, ortağınız, her kimse böyle bir e, kendinden emin, güçlü konumda olan bir kadın olabilir. Bu size güç veriyor. E, bununla ilgili bir başlangıcınız olacak. Kurumuş bir durumu toprağı tekrar canlandırmaya çalışacaksınız. Boğalarımız bir başvurunuz, finans durumları, haber geliyor size. Bitmiş bir durum canlanıyor ve sizin elinize net bir şekilde bir şey geçecek. İkizlerimiz siz artık elinize bir şey geçmiş. Siz bir şey elde etmiş durumdasınız. Ee, şimdi kararsızlığınız var, ikileminiz var ve aklınızda yine de finans durumları var ya da işle ilgili konularınız var. Hmm, yengeçler, siz e, kendinizi işe, güce, finansa vermiş durumdasınız. E, sert duruyorsunuz. Size bu sert duruş, soğuk, agresif tutum size güç veriyor. Dediğim dedik. Hukuki işleriniz de olabilir burada bu arada. Doktor işleriniz de olabilir ya da erkeklerin sert duruşu da olabilir. Bu size güç veriyor ve geçmişle ilgili, ailenizle, kökünüzle ve soyunuzla ilgili durumlar gündeme gelecek beş Ocak'ta. Başaklar, siz çoluk, çocuk, aile, geçmiş soy, bunlarla ilgili, oy pardon aslanlar, aslanlar, geçmiş e, akrabalar, insanlar, e, soyumuz, kökümüz, çocuklarımız, annemiz, ninemiz, e, bir geçmişimiz, yani geçmişimizle ilgili bir durumunuz var. Burada size güç veren e, boş vaatlerde bulunan birisi var. Bu toprak grubundan bir insan da olabilir. Boğa, Başak, Oğlak ya da e, küçük finans durumlarıdır ama geciken bir durumdur. Yerinden olay kıpırdamıyor. E, bir stabillik var. O size güç veriyor ama yine de boş vaatler olduğunu biliyorsunuz ve siz e, düşünüyorsunuz ki küçük de olsa ayağımın altında bir stabil durum var. Ben bundan sonra kendi yolumu kendim belirleyeceğim. Kendi hedefime doğru, hayallerime doğru gideceğim. Başaklar, sizin e, anlaşmanız var. İki kupa, güzel, hoş haberler, başlangıcınız var. Sizden uzak mesafede böyle kendinden emin bir kadın da olabilir ya da e, bir soğukluk, bir uzaklık, bir mesafe durumu olabilir. Siz de e, yani O kendi halinde, siz de yüzünüzü dönmüş kendi halinizde. E, ben istediğimi yapacağım, ben benim bildiğim gibi olacak, benim istediğim gibi olacak, ben nasıl uygun görüyorsam o şekilde davranacağım. Böyle bir durumunuz da olabilir sevgili Başaklar ve ileride de sizi bolluk, bereket bekliyor. E, terazilerimiz, sizin böyle bir, e, bir işin içinden çıkmaya çalışıyordunuz, bir anlaşmanız vardı, bir başvurunuz vardı, bu işin içinden çıkmaya çalışıyordunuz. Siz e, alacaksınız istediğinizi. E, gidişatta da e, bu durum hep kalsın, bitmesin, devamı gelsin diye yine de uğraşacaksınız e, bunun için, ya da sizin gönlünüzü almaya çalışacaklar. E, size tekliflerle gelecekler. Hmm. Finans durumları da olabilir. Başvurunuz kabul e, görebilir. E, bir haber, bir yazışma, bir konuşma, bir başlangıç, e, bu kapılar açılabilir sizin için ve sizin için güzel bir enerji var. Akreplerimiz, siz bir şey elde etmiş durumdasınız. E, bu annelik olur, finans durumları olur. E, ve burada aynı teraziler gibi tekrar bir devamı gelsin diye bekliyor da olabilirsiniz ya da tekrar bir durumu canlandırmaya çalışabilirsiniz. Burada bir ikileminiz, bir kararsızlığınız olacak gidişatta. Yaylarımız, siz kendinizi işe güce vermiş durumdasınız ya da finans, aklınızda hep finans var, iş, güç, ev durumları var ya da böyle kendisini işe vermiş bir erkek var burada. Bununla ilgili böyle bir kurumuş bir durumu bir canlandırma isteği vardı. Birisi böyle küçücük bir şeyle sizin gönlünüzü almaya çalışıyordu. Siz şimdi böyle bir ikilemdesiniz. Gidişatta da durum daha da sert bir hal alabilir. Buna karşı dikkatli olmanız lazım. Çünkü bir sonra gelen kart burada ya ikisi arasında bir sıkıntılı durum olacak bu insanların. Siz de uzaktan bakacaksınız. Acaba ne olup bitiyor orada, ya da bu sert soğuk enerjiyle ilgili bir beklentiniz var sizin. Bu durum neyle çözülecek diye. Oğlaklarımız, geçmişle ilgili sizin bir durumunuz var, bir kararsızlığınız var. Hmm. Ee, yine de soğuk bir enerji var burada. Ee, ya da bir erkektir bu, böyle soğuk yapan bu insandır ve bununla ilgili yine de bir teklif olabilir ama bu teklif biraz boştur. Şimdi bir gecikiyor, yani bir ilerlemesi yok bu durumun. Ee, bir beklentiniz, bir, bir hediye durumunuz, bir finans durumunuz varsa yine de bir beklemeye de alınabilir durum gidişatta. Kovalarımız, sizin soğuk bir e, insanla ilgili bir durumunuz var ya da problemli bir ilişki var ya da hastalık, doktorluk olayları var burada. Bununla ilgili size vaatlerde bulunuyorlar. Siz de umut ediyorsunuz, hayal ediyorsunuz ki Bu durum çözülecek. Oğlaklar, bu sizin geçmişten geçmişten bir insanlar da olabilir, gündeme gelebilir ya da aklınızda geçmiş karmik durumlarınız da olabilir sizin. Oğlak, oy, kovalarımız sizin e, hayalleriniz, hedefleriniz sizden uzak mesafede insanlar da olabilir. Bununla ilgili bir durağanlık var, bir bekleme durumu var, e, bir ilerlemeyen enerji var. Balıklar, sizin aklınızda böyle e, durumu idare etmeye çalışan, manipüle eden insanları birisi var ya da durum. Yani ben ne yapıp edip bu işin içinden çıkacağım, ben güçlüyüm, ben başaracağım ki başaracaksınız da e, birisinin sırtına e, sorumluluk yükleyeceksiniz ya da bile isteye insanlar sizin sorumluluğunuzu e, alacaklar. E, sizin için iki kupa güzel bir enerjidir, anlaşmadır. E, bu partnerlik işte de olur, e, ailede de olur, e, özel ilişkide e, olabilir. Her nedirse e, çok güzel, muhteşem enerjiniz var sevgili balıklar. Evet sevgili arkadaşlar, sizler için e, açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olmayı, yorumlar yazmayı, paylaşmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.